Evet, Philips standındaki turumuza devam ediyoruz ve Kaan'ı gene kulaklıklarla oynarken buldum. Kaan,
Ha, merhaba Ender.
<laughs> ne yapıyorsun?
Ya bugün Philips aslında kulaklıklara inanılmaz özen göstermiş. Bu arada yakalandık müzik <laughs> dinlerken. Philips'in bak 3 tane kulaklığını tanıttık. Bu da yeni bir seri şu anda. Bu serinin adı Cityscape. İlginç bir seri var. Yani bu Fidelio serisinin biraz daha dışında. Tasarım olarak baktığımızda elimde de Uptown modeli var. Uptown ve Downtown olarak iki farklı model çıkartmışlar.
İki modeli var, evet.
Bu üst seviye modeli diyelim bu Cityscape serisinin. Tasarım ve renk anlamında baktığımızda şurada da farklı bir rengi var gerçi. Sadece kulaklık tarafı daha açık krem rengi ama tasarım anlamında baktığımızda biraz daha böyle lifestyle bir tasarıma gitmişler. Hani böyle ne çok klasik ne çok spor. Hani biraz tarzınıza hitap edecek alternatifleri bulabileceğiniz şeyler.
Yani aslında bir bakıma da insanlar için hani kıyafetleriyle beraber kullanabilecekleri bir aksesuar olarak tasarlanmış ve düşünülmüş bunlar.
Kesinlikle. Kesinlikle, biliyorsun bu son dönemde artık kulaklıklar da senin dediğin gibi bir kol saati kadar bir bileklik, kolye gibi bir aksesuar halini almaya başladı. Çünkü çok şık tasarımlara sahipler. Philips de burada bu kendi ürün gamındaki bu açığı bu Cityscape serisiyle doldurmuş gibi görünüyor. Hemen ben tasarıma değineyim. Şunu bir tanesini hemen bırakalım bir kenara. Bu kahverengi bir seri. Kahverengi renkli bu. Kahverengi renkli de aslında söylerken çok ilginç oluyor ama böyle diyeceğiz. Bunu bir alternatifi yok. Kahverengi bir model bu. Ayrıca siyah da desteklenmiş ve siyah taraf tamamen deri. Yine diğer modellerinde olduğu gibi son derece esnek.
Yüksek bir esneklik payı var, evet.
Fakat bir şey yok. L1 ve M1 modellerindeki gibi bir dönüş şey yok. Sadece yukarı aşağı çok küçük bir hareket şey var, imkanı var. Onun dışında kabloları daha önce de belirttiğimiz farklı bir yassı kablo bu defa.
Yine farklı bir...
Spiral şeklinde ya da yuvarlak ağırlıklı değil de yassı bir kablo. Bu da en azından kablonun kırılıp çatlaması gibi sorunlarla daha az karşılaşma imkanı sunacak. Giriş tarafında aslında ben burada bu kulaklıktaki en kötü bulduğum şey bu. Yani çok ince bir girişi var. Hani neye benzediği belli değil aslında. Hani çok kalitesiz görünüyor fakat çok da kalitesiz gibi görünse de kalitesiz değil aslına bakarsanız. Teknik detaylara biraz bakalım. 40 milimetrelik yine neodymium sürücü var bunda da. Ayrıca Music Seal adlı bir teknolojiye yer vermiş Philips bu modelinde.
Evet, bu teknoloji hakikaten önemli çünkü biz hani bütün kulaklık üreticilerinde bu tarz şeyleri, iddiaları görmüşüz.
Evet.
Hani yanındakini rahatsız etmeden müzik dinleme imkanı. Ama birçok kulaklıkta da sesi belli bir seviyenin üstüne açtığınız anda yandaki kişi de sizle beraber aynı parçayı rahatlıkla dinlemeye başlayacak seviyeye geliyor.
Kesinlikle ben özellikle kendi dinlediğim kulaklıkla birlikte sen de biliyorsun bunu, ofis ortamında da çok fazla uyarıyorsun beni. Kaan şunun sesini kıs. <laughs> Kaan durdur artık şu müziği der gibi. Hani bu kulaklıkta dinlediğiniz müzik, yani son sesle dinleseniz dışarıya bir ses taşması olmuyor. Yani kulaklığın öteki taraftan çok dibine yaklaşmadığınız sürece dışarıdaki insanlar sizin dinlediğiniz müziği kesinlikle duymuyor ve rahatsız olmuyorlar.
Evet.
Bu modeli hemen ben böylece geride bırakıp Cityscape serisinin ikinci modeli olan Downtown'la devam etmek istiyorum. Burada çok farklı bir tasarım görüyoruz.
Evet.
Aslında bu mor renkli biraz Krem renkli bir modeli var ve bir de kahverengi modeli var.
Krem rengi olan.
O biraz arkada kaldığı için gösterme gereği duymuyorum şu anda. Mor modeli yani aşağı yukarı görüldüğü gibi hem tasarım anlamında hem de kulaklığın boyutları anlamında daha çok bayanlara hitap edecek bir kulaklık gibi görünüyor. Bunda da yine 40 mm'lik bir sürücü var. İkisinde de 40 mm sürücü vardı. Bunda biraz daha tasarımı küçük tutmuşlar. Dediğimiz gibi bayanlara biraz daha hitap edebilmesi adına.
Yalnız benim burada eleştireceğim bir nokta olacak bu Downtown serisiyle ilgili. Uptown serisindeki malzeme kalitesi ne yazık ki Downtown'da yok.
Yok. Evet, yok.
Yani sürücülerin aynı olmasına rağmen kulaklıkları hakikaten yan yana koyduğunuzda, evet, biraz kulaklıkla oynamaya başladığınız anda,
Yani <laughs> şöyle bakıldığı zaman bile ciddi anlamda hani o şu süngerler, lastikler yerinden fırlayacakmış gibi görünüyor ve tüle benzeyen ilginç bir esnek yapıyla korunmuş. Altında ilginç bir sünger var kulaklığın çıtasını koruyabilen. Burası da sanki böyle biri gelmiş de elle kapatmış gibi duruyor. Hani ben Philips'in bu IFA'daki en başarısız tasarıma sahip olan kulaklığı olduğunu bunu rahatlıkla söyleyebilirim.
evet.
Fakat yine kablo tarafında yine bir küçük bir kontrolcü var. Ayrıca bir mikrofon da var burada.
Mikrofonla, evet.
Yani telefonla görüşme de yapabiliyorsunuz.
Telefona takıp
Ama dediğimiz gibi yani bu tasarım anlamında bence Philips'in IFA'daki en başarısız kulaklık modeli olarak kesinlikle nitelendirilebilir.
en başarısız modellerinden biri o.
Tabii yine belli bir tarzınız varsa, yani belirli bir renk giyiminiz varsa, yani giyim tarzınızda belli bir renge önem veriyorsanız, ki bu kesinlikle bayanlara tercih edebileceği bir model.
Evet. Yani bu da demek oluyor ki kız arkadaşınız beğendiyse alacaksınız. <laughs> Yapacak bir şey yok.
<laughs> Evet, kesinlikle beğendiyse bunu alacaksınız. Diyelim, aslında önümüzden de çok fazla insan geçiyor ama bir şekilde biz bunları <laughs> kamufle edeceğiz artık, yapacak bir şey yok.
Evet. Tamam.
Ya gerçi kulaklık da dediğimiz gibi, yani özetleyecek olursak önümüzden başka biri daha geçmeden önce kulaklığın ben açıkçası beğenmedim. Hem tasarım
Evet. Ben de beğenmedim.
anlamında hem de yakışmamış.
Ay, yakışmamış diyelim.
Yani o kadar bir X1 varken, bir Uptown modeli varken bu Downtown hakikaten down olmuş <laughs> diyebiliriz kesinlikle.
Evet, daha olmuş.